Ne yapıyorsun oğlum, salak mısın? <laughs> Allah Allah.
Abi Batuhan'dan sonra aşk yaşamaya başladık kendisiyle.
Evet.
Ve çok mutluyuz yani.
Çok ayıp ettin ama. Çok ayıp ettin.
Çok mutluyuz.
Arkadaşlarının sevdiceğiyle
Yapabileceğim bir şey yok.
Yemek, yemek.
değil Dalia. Sen hayat bok kakası.
Bok kakası. Ay bok kakası diye bir şey yok. Fil kakası, fil kakası, fil kakası.
Şimdi Anılcığım öncelikle sana şunu sormak istiyorum.
Heh, sor.
Tatlıyla aran nasıl?
Ver. Ver ver, heyecanlandım, getir.
Neyi vereyim, neyi?
Halleder, tatlıysa yerim.
Çok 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 ve çok ve çok ve çok iyi.
En son ne zaman tatlı yedin?
3 saniye önce. <laughs>
Tatlı güzel bir şey. Ama çikolata falan o kadar sevmem mesela. Tatlı severim yani gerçekten.
Ne tatlı olarak ne seviyorsun?
Ne bileyim işte baklava, kazandibi, künefe falan böyle şeyler.
Sen bayağı Türk tatlıları seviyorsun o zaman.
Türk tatlıları seviyorum aynen.
Evet. En sevdiğin tatlı ne?
Burak Tatlıcı.
Ya tatlı derken mesela donut falan seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bir de sarı helvası var. Bir de pişmaniye var.
O kadar tatlı varken
Sarı helvası var ya, hiçbir şeye değişmem onu.
ne helvası?
Sarı helvası. Pişmaniyenin tüy tüy olmayanı. Basılmış versiyonu.
Bugün senin daha birbirinden farklı ülkelerin meşhur tatlılarının yapılışlarının videolarını izleyerek
Yemiyorsak vururum seni.
bugün seninle birbirinden farklı ülkelerin meşhur tatlılarını deneyeceğiz.
Sen adamsın.
Gel.
Sen adamsın.
İlk olarak Amerika ile başlayacağız efendim.
Donut.
Efendim?
Donut.
Tahmin edeyim mi? Donut.
Edemez.
Milkshake.
Edemez.
Yap.
Edemez. Ah, ne yapıyorsun oğlum? Niye bir şey yaptın?
Ben bana atacağını sandım bütün örtüyü.
Salak mısın ya?
Tamam ben yaparım. Sen git getir tatlıları, hiç şey yap.
Dur bir ya.
Ama profiterol hangi ülkenin en güzel şey?
Orası
Ekler gelir.
Dur ya, bırak bir ya.
Ekler.
Açıl yavrum, tertemiz bembeyaz. Olmayan hayatım gibi bembeyaz.
Harikasın ya. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar şu masanın üzerinde size de bir göstermek istiyorum.
Çok naziksin.
İşte böyle bir masamız var şu anda.
İnanılmaz.
Amerika ile başlıyoruz.
Nedir?
Amerika'nın en meşhur tatlısını getiriyorum. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Dondurma.
Seni duyamıyorum.
Donat.
Kanalda adım çıktı Batuhan sağ olsun. Mart kedisi falan diyor bana. Kendisi sanki benden çok farklı da. Bana bunları diyor. Bu kadar da düşmeyelim ya. Yaprak da okşamayalım. <clears throat>
Bir şey söyleyeceğim, sen böyle bir servis yapmazsın. Bunun için hiç iyi bir şey çıkacakmış gibi düşünmüyorum.
Ya sen beni hiç tanıyamamışsın.
Kesme şeker çıkarsa yemin <laughs> ediyorum çok bozuşuruz. O kadar heyecanlandım.
Marshmallow mu? Yanmış marshmallow hem de he.
Burak yine ucuza kaçmış arkadaşlar.
Ya sen cahil bir insansın ya.
Ne? <laughs> Bu tatlı. <laughs> Tatlı değil oğlum. Bu ne böyle yani?
Petibör'ün arasında Nutella, marshmallow ama kızarmış marshmallow.
Evet.
Bu kadar.
Kamplarda yapılan bir iş bu.
Yes. Aynen öyle. Bu önündeki tatlının adı Smores imiş.
Kesemem herhalde. Smores biliyorum.
Amerika'da abi bu özellikle
Amerika arıların oyunu mu bu?
kamp yapan insanlar arasında çok popüler. Biliyorsun orada marshmallow.
Ben düz marshmallow yiyorlar diye biliyorum. Püsküvi falan yoktu.
O da var. Bu Smores işte bu. Üzerimde iki tane petibör var. Petibörün arasında Nutella var. Marshmallow var. Biz marshmallow'u kızarttık abi torçla.
Hadi bakalım.
Bak bak bak.
Güzel. Sadece marshmallow olsa çikolataya bandırsan daha güzel. Bence püsküvite gerek yok.
Kötü olmasının imkanı yok çünkü üçü de güzel şeyler. Ayrı ayrı kendi kendine.
Şimdi Amerikalıların şekeri ne kadar çok sevdiğini biliyoruz. Çikolatayla marshmallow'a gerek var mıydı ama beğenmedim demeyeceğim. Bu yoğun tatlılığı hafifletecek bir süt dengesi lazım.
Ben severim zaten. Böyle bir ateş ortamı olsun falan, eğer bir marshmallow varsa bu yenir arkadaşlar.
Tam bir kamp yemeği yani.
Evet.
Evet.
Güzel.
Yani hiç iyi değil.
Hiç iyi değil.
Yani marshmallow'un üzerine böyle ne bileyim şokayla falan sür daha güzel olur. Yani neden bu şeyleri birleştiriyorsun ki yani? Birleştireceksen yakman, onları füzyon etmen lazım. Bu öyle bir şey değil yani.
Ben püsküviyi böyle kuru kuru sevmiyorum. Marshmallow iyiymiş.
Nutella iyice sürür iyice. Tatlımızın adı olan Smores aslında some more, yani Türkçesiyle biraz daha ifadesini kısaltmış hali.
<laughs> Biraz da Give me some more, give me some more.
Amerika Birleşik Devletleri'nde tüketilen tatlılar arasında dondurma %44 oran ile birinci sıradaymış. Yani kişi başına düşen yıllık dondurma tüketimi 24 litreye.
Oha.
Türkiye'de ise TÜİK'in verilerine göre bu miktar sadece 4.6 litre imiş.
Çünkü pahalı.
Nerede 24, nerede 4?
Çünkü dondurma çok pahalı.
10 üzerinden hemen puanlamamıza geçelim Dalya'cığım. Kaç puan veriyorsun S'mores'a 10 puan üzerinden?
Tatlılar evreninde bu tat basit bir tat bence. Güzel, kötü değil asla. 6 veriyorum.
Buna çok puan veremeyeceğim, üzgünüm. Çünkü inşallah daha neler neler gelecek diye düşünerek bu biraz meh olduğu için 6 veriyorum.
6.
Çok da istemezsin yani gerçekten.
Yani evet.
Yani tadı çok kötü olmadığı için 2 puan veriyorum.
Neler var Burki, neler var. 4.
4.
Neler var.
Oğlum hani beğendim falan diyordun.
Güzel ama bu dünya standartlarında muhteşem bir şey olduğu anlamına gelmiyor.
Geçiyoruz sıradaki ülkemize.
Ay ne kadar güzel bir benim sıradaki ülke ne? Ben tahmin etmeye çalışayım tatlısını.
Fransa.
Creme brulee.
Sufle diyesim geliyor. Sufle, very, very French. Very, very French sounding. Sufle.
Soufflé de la France.
Was ist das? Ekler olmak zorunda.
Değil.
Kruvasan.
Ya bir dur sen bana.
Kruvasan is not tatlı.
Dur bir dur. Ha.
Creme brulee.
Dın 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 dın. Krem brûlée.
Krem şokola. Bayılırım.
Bunun adı Fransa'da da çok fazla tüketilen krem brûlée.
Ciddi çok severim bu arada. Heh, krem brûlée.
Bir gösterir misin içini şöyle?
Aa, bu çok tanıdık lan. İnanılmaz tanıdık bu.
Şöyle yapıyoruz.
Sert olması lazım üstü.
Ha, böyle tık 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 yapar ya krem brûlée böyle üzerine biraz.
Evet.
Ha, biraz geldi.
Not bad, güzel.
Oldu.
Evet. Fena değil.
Krem brûlée. Onu nasıl söylüyorlarmış?
Evet, Anıl söyleyemedi işte.
Bleu bleu falan mı?
Anıl sütlaç daha çok.
Sütlaç mı?
Tam bir Gordon Ramsay ya.
Bayağı güzel olmuş.
<laughs> Bak bak. Oğlum gülsene o zaman.
Üstteki o katman harika ama o çok hafif bir şekerden yapılmalı ki bu kadar tatlı gelmesin tadı.
Evet.
İçi çok güzel. Sütlü bir tatlı.
Böyle güzel bir süt yiyorsun.
Yani ahım şahım bir şey değil.
Güzel değil diyorsun.
Pastaların içindeki beyaz krema gibi tadı var işte yani.
Vanilya tadı.
Üstüne de birazcık şeker dökmüş.
Nasıl tadını tarif edersin Derya?
Karamelli puding diyebilirim. Pudingimsi.
Evet.
Vanilyalı bir krema tarzında bir tadı var. Üstünde de esmer şekerin böyle kıtır kıtır halini düşünün böyle pişmiş hali. Böyle bir şey.
Krema böyle bizim yaptığımız o krem şanti kıvamından biraz daha yoğun halini düşünün. Karamel tatlı ama çok minik bir karamel. Böyle burnunuzdan nefes verdiğinizde gelen karamelden.
Çok yanlış. Vanilya.
Hayır abi.
Vanilya'ya benziyor tadı. Bir tane al onu ağzına at, bir tane vanilyaya benziyor.
Vanilyaya be.
Salak, ne gülüyorsun sesinden?
Döndürüp döndürüp baştan dinleyeceğim orayı.
Abi vanilyaya benziyor.
<laughs>
Salak mısın? Tarihi 17. yüzyıla dayanan krem brûlée'nin ilk tarifi 1691'de yayınlanan bir yemek kitabında yazılmış. Gerçekten çok eski dayanan.
Çok eski.
Krem brûlée'nin abi Türkçesi yanmış krema anlamına gel. Niye sallıyorsun kaşığı?
Hiç farkında değilim.
Tarihçesi Orta Çağ'da uzanan Fransız mutfağı dünya çapında bir üne sahipmiş. Hatta bu köklü geçmişe sahip olması nedeniyle Fransız mutfağı UNESCO'nun somut olmayan kültür mirasları listesinde yer alıyormuş. Fransa abi ayrıca dünyada...
Orada kesinlikle Türkiye yer almalı bence bu arada.
Evet abi ya. Fransa ayrıca dünyada en çok şarap üretilen ülkeler arasında imiş, 3 milyon 600 bin litre ile ikinci sıradaymış. Birinci sırada kim var?
İtalya mı?
Türkiye var. Evet, İtalya.
Maşallah. Konu alkol olunca arkadaşlar görüyorsunuz Dalia. Her şeyi biliyor yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Tatlı ve alkol kendi şeyim alanında gerçekten yani uzmanlık alanım.
Evet, uzmanlık alanına girmiş. 4.2 milyon tüketim ile İtalya birinci sırada imiş dostlar. 10 üzerinden yani kaç puan veriyorsun bu tatlıya?
8.
5. Birazcık midem zorlanıyor. Hani bulansam mı acaba diyor.
10 üzerinden 9 veriyorum.
10 üzerinden 9 puanlık
Çok sevdiğim bir tatlı.
Bu tatlının bence bir
8 gör. 8 puan veriyoruz.
8'i var.
Bir zanaat bence bu yani bir bayağı bulunmuş bir şey.
Abartma ya. 3.
Bak hani bisküviyle marshmallow sıkıştırmak gibi bir şey değil.
Ha.
Onu söylemeye çalışıyorum. Anladın mı?
Evet.
Yani bir tarif gerektiren bir şey.
Evet.
O yüzden 7 veriyorum.
Sıradaki ülkemiz Japonya.
Türkiye varsa bu arada yemem.
Sebep?
Bu kadar tatlının üzerine ben baklava nasıl yiyeyim ya? Kusarım lan.
Turkey.
Japonya.
Moshi moshi.
Moshi moshi ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Alo. Moshi.
Moshi. Moshi moshi.
Moshi alo demek.
Moshi.
Bir düşündüm ama hiçbir fikrim yok. Japon tatlısı mı var oğlum?
Bu ne lan? Neydi bunun adı? Dondurma bu.
Moshi.
Mochi.
Moshi değil mi ya?
Moshi moshi.
Ha dur. Bunun adı mochi mi?
Moshi.
Bana mochi diye öğretildi bu.
Who said that?
Öyle.
Nerede? Sakura-chan. <laughs> Bu ne oğlum? Çok garip. Aa, dondurma bu. Bununla mı yiyeceğim <laughs> dondurmayı?
Dış yüzeyi hamurdan oluşmuş, içinde de dondurma olan bir soğuk tatlı.
Mochi.
Mochi.
Mochi mochi yapıyorlar böyle. Mochi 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 diye söylüyor.
Mochi mochi. Daha önce hiç yedin mi Dalya'cığım?
Yedim.
Evet.
Çok bayılmam.
Aa çok soğuk.
Burak alttan, Burak alttan gidiyor. Burak!
Ama havada o kadar tutarsan gider tabii. Bakıp izliyorsun, atacaksın hemen ağzına ya. Dalya ağzına sıçtın. Arkadaşlar mochi böyle bir şey değil.
Çok iyi. Nereden aldın bunu?
Nasıl? Bayağı dondurma tadı mı veriyor yoksa farklı bir havası var mı sence?
Yok. İçi dondurma, dışı hamur. Bildiğim mango yiyormuş gibi hissediyorum şu anda.
Dış yüzündeki hamur çok rahatsız edici. Dondurmayla böyle çok yanlış bir şey yapıyormuşum gibi bir his veriyor, anladın mı?
Evet.
Fena değil. Ya ben mangonun aromasına çok bayılmadığım için. Mesela bu muzlu olsaydı çilekli olabilirdi. Karpuzlu güzel olabilir.
Yapı olarak beğendim mesela dışında hamur olması içinde.
Dışındakinin yumuşaklığı hoşuma gitti bu arada. Sakızdan daha yumuşak.
Güzelmiş, beğendim valla.
Değil mi?
Evet ya, mangosu gerçek bir mango.
Sen var ya meyve meyve geliyor.
Dışındaki de zaten tatsız bir şey yani.
Evet.
Fena değil. Kötü değil.
Kötü.
Ben maalesef şey sevmiyorum. Dondurma. Bu tür soğuk şeylere de yaklaşımım aynı şekilde.
Çok zor. <laughs> Tamam aldım. Ha.
Çok değişik bir şeymiş.
<laughs> Ne oldu?
Bunu beğenmedim. Mango çok iyi ama.
Şöyle hemen bir bilgi vereyim. Mochi abi.
Bunu yemem de bunu yiyebilirsin hakikaten.
Ya bu arada çok işte çilekli versiyon var. Çok farklı muzlusu var. Muzlusu çok güzel gerçekten. Ama Japonya'da en çok tüketilenler bunlar olduğu için bunları aldık. Son zamanlarda Türkiye'de popüler olsa da binlerce yıllık kökeni olan bir tatlıymış efendim.
Evet.
Bu kimileri bu tatlının kökeninin Çin'den geldiğini savunsa da zamanla Japon kültürüne entegre olmuş ve adı çok daha fazla duyulmaya başlamış.
Evet.
Mochi arkadaşlar yeni yıl anlamına gelen Mochitsuki törenleri için yapılan kutlamaların parçası olan bir tatlıymış. Hatta bu tatlının yenme sebeplerinden bir tanesi de tatlının gelecek yıl için iyi şans getireceğine inanılmasıymış Yaren'cim. Abi Japon mutfağıyla ilgili hemen şöyle bilgi vereyim. Dünyada 3 Michelin yıldızlı 135 tane restoran varmış. Bunlardan 14 tanesi Tokyo'daymış. Tokyo bu anlamda birinci sıradaymış. 1 ve 2 yıldızlı restoranlarla birlikte şehirde toplam 226 tane Michelin yıldızlı restoran bulunuyormuş abi. 10 üzerinden abi kaç puanlık bir tatlı sence bu Japon tatlısı?
Bence bir altısı var çünkü çok değişik. Hiç böyle bir şey beklemiyorum. Hamurun içine dondurma koymak hiç aklıma gelmezdi yani.
Jelatin.
Buna mı yoksa genel moşilere mi?
Genel mochilere.
8.
Bir olayı yok ya, dondurma yani bence. Buna 7 vereceğim.
6 falan diyeceğim yani.
6 puan veriyoruz mochi'ye, Japon.
6. Aynen.
Buradan bütün Japonlardan ben özür diliyorum.
Ya buna vermem bu arada. Bu 1.
Güzel bir tatlı bence. Hiç ağır değil. Gayet yenilesi. Kolay yeniliyor. Birazcık soğuk sadece. Fazla soğuk. Dişini böyle ısırırken şey yapıyor ama tadı hiç ağır olmayan, gayet güzel lokum gibi giden bir tatlı. 8 puanı var.
Sıradaki ülkemiz sevgili dostlar Polonya.
Ay hiç bilmiyorum Polonya'yı.
Tamam, onu da ver. Polonya'nın bir tatlısı gelecekti ama sende teknik bir aksaklık olduğu için sadece sen de onu veremiyoruz. O tatlı dediğimde ekmek, babka diye bir ekmek yani. Çikolatalı ekmek, çok <laughs> Ama teknik aksaklık abi.
Bir tek ben mi olmayacağım orada?
Onların böyle Karpatka diye bir pastası var, o muydu?
Karpatka değil.
Hı hı. Pasta değil mi yani bu?
Değil.
Açıyorum.
Aç.
Ekmek. <laughs>
Bir ekmek türü ama çikolatadan yapılan bir ekmek türü.
Hadi siz chocolate.
Yes, çikolata.
Okay.
Bak bu enteresan gerçekten.
Bu önündeki tatlının adı abi Babka.
Babka!
<laughs> Duymuş muydun biliyor musun?
Evet, babkayı duydum.
Batka.
Babka.
Babka. Babka.
Aynen babka.
Biraz sert bir ekmekmiş. Annem mi yaptı?
Hazır.
Çok iyi.
Tam anlamıyla bence çikolatalı ekmek.
Evet.
Güzel bir ekmek dokusu ama yani böyle lif lif ayrılan ekmekler olur ya, aynen o dokuda içine çikolatalar olan güzel bir ekmek yani.
Güzelmiş ama.
He.
Sert bir kek gibi. Bizim ekmeklerimiz gibi değil ama. Bizim keklerimiz gibi de değil.
Çikolatalı ekmek işte.
Evet, çikolatalı ekmek yani.
Güzel.
Hoşuna gitti mi?
Hı hı. Babka çok iyi.
Çikolatası çok hoşuma gitmedi. Biraz ekşimik bir çikolatası var.
Hı.
Ama ekmekten kaynaklı da olabilir o ekşi tat. Biraz sert. Evden çıkarken acilen <coughs> çıkmam gerekiyorsa bir kek parçası yer gibi yiyebilir miyim? Açken yerim. Ama tercih eder miyim?
Bence bu arada Babka 1800'lü yıllarda bulunmuş Yahudi kökenli bir tatlıymış ve kelime anlamı olarak da büyük anne demekmiş.
Etmem.
Şöyle bir ilginç bilgi de vereyim efendim. Polonya Avrupa'da toprakları en çok işgal edilen ülkeymiş.
Ah ya.
Kardeşim bu konuyla tam alakasız bir bilgi. Tüm sınır komşuları tarafından en az bir kere işgal edilmiş. Ülke 1600'lerden 1945'e kadar toplamda 43 kez işgal edilmiş efendim.
Ben kendimi durduramadım.
Evet, Dalia hala <laughs> yiyor. Kaç puan veriyorsun Babka'ya bir tatlı olarak bakınca?
Bence bunun da bir 8'i var. Çok iyi tatlı.
Ya bundan çok çok daha güzel 1000 tane kek var abi şimdi. Ama nimete de ayıp. 4.
<laughs> Benim sevdiğim bir kıvam bu. O yüzden 8 veriyorum.
Bir krem brûlée var bir kenarda. Yapımı kıvamı zor. Özen isteyen bir şey. Bir de burada bir ekmekle çikolata var. Ona dayanarak 6 veriyorum.
Şöyle bir şey düşündüm.
Hı.
Şimdi normalde biz tatları puanlıyoruz ya. İşte sıralama yapıyoruz. O yüzden herkesin her tatlıya puan vermesi gerekiyor.
Ha. Benim Polonya'ya yemediğim tatlıya da vermem gerekiyor.
O yüzden evet. Ama şöyle tarif edeyim tadını sana. <laughs> Ekmek. Ama böyle çok taze ekmek.
Tamam.
Yumuşacık.
Yumuşacık.
İçi çikolatalı. Ama çikolata akmıyor.
Ama nasıl bir çikolata? Ha, ekmek yapılırken çikolata kullanılmış.
Ha, evet. Yoksa içinde parça çikolata falan yok.
Çikolatalı ekmek.
Evet. Böyle bir ekmek yediğini düşün, kaç puan verirsin?
5.
5 puan. Bence de en adili ortalama bir şey verelim.
5 puan. <laughs> Evet, aynen. Ya 5 tatsaydım 4 olurdu muhtemelen.
Yok lan valla kötü değil. Evet, teşekkür ederim.
Evet. Ben gidiyordum da gideyim ben şimdi.
Aynen aynen, son anda dedim. Güney Afrika'ya geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Güney Afrika'ya bakacağız hemen.
Güney Afrika. Hmm.
Bunu oradan alacak mısın? Ne yapıyorsun salak?
Afrika dansı.
Güney Afrika'dan tatlı mı düşünüyorsun?
Hı hı. Buyurun.
Afiyet, bal, şeker olsun.
Oha! Çüş!
Tata! Bu ne ya?
Yumurta mı bu?
Hayır.
Ha.
İddialı. Bir koklayalım.
Bunun adı arkadaşlar Malva Puding.
Revani bu baya.
Ya ne malva puding, ekmek kadayıfı ya.
<laughs> Salak mısın oğlum? Değil.
Ekmek kadayıfı.
Değil. Özel üzerinde sosu var. Sosuyla beraber yersen.
Altında da var galiba.
Al, evet.
Aynı sos değil mi?
Aynen.
Böyle de kendimi çok gurme gibi hissettim bu arada, biliyor musun? Hani yemek yiyorum, kameraya çekiyorsun falan.
Aa, kuru kek hiç sevmem.
Kuru değil. O sos niye var onun altında? Batır. Hayır! Altta sos var ya onu. Bak bak hareketlere bak.
Kıvamı çok iyi. Kıvamını beğendim. Tadına bakalım. Müthiş.
Güzel.
Bu güzel evet. Sosu da güzel bu arada.
Sosuyla içi aynı aslında. Büyük ihtimalle bu sos piştiğinde böyle oluyor. Birazını bekletiyor. Piştikten sonra üstüne döküyor diye tahmin ediyorum.
Olabilir. Olabilir.
Revani keki böyle çok güzeldir ya kıvamı. Bu da öyle. Revani keki zaten, yanında ise sos var. Sosu da vanilyalı neli.
Bizim böyle bir tatlımız var. Ne o ya? Ekmek kadayıf olur ya ama gerçeği değil. Evde yapılan böyle. Neyse. Güzel bence, kötü değil.
Ekmek kadayıfının şerbetsiz hali. Direkt. Daha net ama bence açıklayamam. Daha kuru, daha kekimsi, daha az şerbetli hali.
Tam bir yaz tatlısı. Hafif ama kek çok lezzetli. Yanındaki sos da güzel. Çok beğendim.
Malva pudingin abi kökeni 1600'lü yıllara dayanıyormuş. Sıcakken üzerine krema ve dondurma konularak servis edilirmiş. İyi misin? Güney Afrika abi 3 başkenti olan bir ülkeymiş.
Şekerim çıktı.
Şöyle ki Pretoria idari başkentmiş. Cape Town yasama başkentiymiş. Bulayan <laughs> çok uzun.
Johannesburg.
Hayır, Bloemfontein.
Ne? Johannesburg oğlum.
Bloemfontein yazıyor.
Gerçekten mi?
Evet. Adli başkentiymiş.
Oha, enteresanmış.
Evet, 10 üzerinden puanlamamıza geçiyoruz. 10 üzerinden malva pudinge kaç puan veriyorsun abi?
5.
7.
7 puan. Evet. Gerçekten güzel, lezzetli bir tatlı diyebiliriz.
Lezzetliymiş.
7 veriyorum. Kötü değil, yoğun böyle şerbetli bir kek gibi.
8 puanı var bence ya. Ya da 8 biraz yüksek buna çünkü diğerlerini daha çok beğenmiştim.
8 puan. Evet, 8 iddialı.
7. 7 aslında tam bunun şeyi.
Kaç puan veriyorsun?
Utanmasam 10 vereceğim bak, o kadar beğendim. Yani şimdi profiterole, eklere, tartolete ayıp mı olur? Bence olmaz. Onlar da çok lezzetli.
Beğendiysen.
Çok 10 veriyorum yani, çok beğendim ben.
Evet, 10 üzerinden 10 puanımızı verdik ve artık yavaş yavaş son ülkemize geçiyoruz.
O da Türkiye olacak muhtemelen diye düşünüyorum.
Yemem Türkiye'ye dersen. Şu an şerbeti tatlı kaldırabilecek bir pozisyonda değilim.
Şanslısın. Sıradaki ülkemiz dostlar Türkiye. Dıydırı dıy dıy dıydırı dıy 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 dıydırı dıy dıy dıydırı dıy dıy.
De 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 de. Şey, sütlaç.
Baklava.
Tahmin et ne geleceğini.
Baklava.
Dile benden ne dilersen, tahmin edemezsen de ben dileyeceğim. 3 tane hakkım var.
Güllaç, baklava, kabak tatlısı.
Dileyim senden ne dilersen.
Lokum mu? <laughs> Turkish Delight.
Turkish Delight. Afiyet, bal, şeker olsun.
Aa, oğlum bu da neyse. <laughs> Tatlı. Güzel. <laughs> Neden bunu seçtin?
Şimdi bunu niye seçtik tabii baklavamız varken, sütlacımız varken? Çünkü yurt dışında abi.
Bunu biliyorlar evet.
Şimdi önümüzde farklı çeşitlerde lokumlarımız var.
Bence biz gerçekten tatlı konusunda bayağı iyiyiz. Yani kebap sadece biliniyor, lokum sadece biliniyor ama bak şimdi açınca aklıma geldi.
Bayağı iyi, evet.
Bunun kestane şekeri var, helvası var, baklavası var, künefesi var, sütlacı var.
Var. Var. Şey neydi ya? Lif lif beyaz.
Pişmaniye.
Pişmaniye.
Üf, onu da çok severim.
Aynen. O da çok güzel.
Ben bunu yersem hepsini yerim.
Tadımlık bir tane küçükten ye en azından.
Ufağı yiyorum. Bu da fıstıksız değil mi bu?
O sade, büyük olan sade, küçük.
Sade kaymaklı oluyor böyle. Onu Hindistan cevizliyle süslüyorlar ya.
Evet.
En güzel lokum o bence, biliyor musun?
Güzel.
Neliydi bu?
Sade.
Sade lokum mu olur? Sen...
Buna zaten Turkish Delight deniyor. O yüzden aldık. Sade lokum deniyor.
Hem dişler dolgu olduğu için biraz zorlanıyorum.
Yapışıyor mu?
Hmm.
Evet abi, lokumun en kötü tarafı dişlere yapışması gerçekten. Güzel mi?
Yok da.
Bence.
<laughs>
Hangisi fıstıklı?
Bunlar fıstıklı işte.
Hmm.
Yutması çok zor değil mi?
Evet, küçücük bir şey aldım. Bitmiyor yani.
Sana bahsettiğim lokumu çok seviyorum.
Evet.
Taze böyle kaymaklı olan. Ama içinde hiç fıstık fındık bilmem ne hiçbir şey olmayacak. Böyle bayağı kaymaklı. Çok çok iyi oluyor.
Gerçekten.
Su verir misin? Bitti de. Burak içim yandı ya. Ah.
Gerçekten tatlı bölümün işkenceye dönüşeceğini hiç tahmin etmemiştim yani.
Bu bölümde evet değil mi? <laughs> Ben de tahmin etmemiştim.
Lokum abi yaklaşık 15. yüzyıldan beri Anadolu'da bilinmekle birlikte özellikle 17. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu sınırları içinde yaygınlaşmış. Daha önceleri bal ya da pekmez ve un birleşimiyle yapılıyormuş.
Fazla şeker yedim.
Şu anda öyle değil.
<laughs> Oynamaya falan başlıyormuş.
Daha önceleri bal ya da pekmez ve un birleşimiyle yapılıyormuş. Avrupa'da ise bir İngiliz gezgin aracılığıyla Turkish Delight adıyla 18. yüzyılda tanınmaya başlanmış efendim. Lokma bir Türk. Türkleri yurt dışında... Üf, kuramadım cümleyi. Kaç puan veriyorsun? <laughs> Sence abi lokum 10 üzerinden kaç puanlık bir tatlı?
8.
Ama şimdi bir krem brûlée, bir malva tatlı puding, Çok iyiydi. Ona 10 verdim değil mi ben?
7.
6 be. Sanki bir 6 alır.
Ya daha güzel tatlarımız var.
Tabii canım o neler neler.
Baklavadır, bilmem ne falan var. Neler var neler neler var.
Şimdi şöyle, bence Türk tatlıları arasında lokum hiçbir şey değil yani. Güzel olmasıyla beraber çok da tatlı kategorisinde görmüyorum açıkçası lokumu.
O zaman
7 veriyorum.
Ya ama lokum güzel olunca gerçekten çok güzel oluyor ama çok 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 iyi olması lazım bence. Çok çok iyi olmadıktan sonra 6 puan veririm ben.
genel olarak verelim ama biz şimdi önündeki yani kötü yapılmış olabilir ama.
Ama geneli kötü kötü yapılmamış. Bu normal yapılmış.
Ha, iyi iyi yapılması nadir görülen bir şey diyorsun.
Evet, çok nadir bir şey.
Anladım.
O yüzden ona göre puan vermem yani ben.
Anladım. Evet. Bölümümüzün yavaş yavaş sonuna geldik galiba.
Bir tane daha mı var ülke?
Hayır yok, bitti yani manasında.
He.
Yavaş yavaş hani kapanış konuşmalarını artık yapalım tarzında.
Tamam.
Bir kere bölümü beğendin mi?
Arkadaşlar tatlı yiyelim, tatlı konuşalım, tatlı abone olalım, tatlı videoyu beğenelim.
Nasıldı bölüm?
İçim yandı.
Ya nasıl için yanabilir abi? İçin ferahlaştı yani şu anda.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Burak'ın sesi kötü olduğu için kapanışı ben yapacağım. Sizi de daha fazla maruz bırakmayalım bu.
Hayır değil, durun. Size
Durun, çıkmayın videodan bir saniye.
bu sesimle bir kapanış konuşması yapmak istiyorum adoslar.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Bu şimdi Yılmaz kes burada çünkü Burak bize öyle yapıyor.
Hayır, sakın yapma.
Yo bitti.
<laughs> Sakın yapma.
Hoşçakalın. <laughs>
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu sesle ancak bu kadar bunları çok pisliksiniz ya. Gidiyorum abi, gidiyorum.
Nasıl oluyormuş Burki?